Peki TCP/IP özet olarak nasıl çalışıyor? Dediğimiz gibi donanım limitlerinden dolayı internet üzerinden gönderilen bilgi her biri 1500 karakterden daha küçük paketlere bölünüyor. Nasıl siz Twitter'da 140 karakterden daha fazla bir mesaj atamıyorsunuz bir seferde de. TCP'de diyor ki bana sen ne kadar yaparsan yap, boyu ne olursa olsun, isterseniz koca bir diski gönderin. Ben bunu 1500 karakterler halinde göndereceğim diyor. Her pakete bir başlık ekliyor. Bu başlıkta bu paketin diğer paketlerle hangi sırada birleştireceğini yazıyor ve karşı tarafa bunu yolluyor. Karşı tarafta bu lojistiği IP hallettikten sonra gene TCP bu paketleri doğru sırada bir araya getirecek. Her paket ayrı bir IP zarfına konuyor. Bu zarf dediğimiz kavram, envelope kavramı buradan geliyor. Bu zarflar internete veriyi nereye göndermesi gerektiğini söyleyen adres bilgilerini içeriyor. IP zarfları gönderici adresi, alıcı adresi, imha edilmeden önce geçmesi gereken zaman gibi bilgileri içeriyor. Aynı bir mektup örneğini görebilirsiniz burada. Mektubu yazdınız, zarfın içine koydunuz, içine ne yazıyorsunuz? Gönderen Mert Özarar. Nereye gidecek bu? Atıyorum Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne gidecek. Dolayısıyla bu paket IP zarflarını da dijital dünyada da böyle analojik biçimde TCP/IP protokolü ile parçalanmış küçük paketler olarak bilgisayara gönderilmesi için bunu tasarlayabiliriz. Bu paketler internet üzerinden gönderilirken yol üzerindeki işte bahsettiğim bu yönlendiriciler IP zarfını inceliyor, adresine bakıyor ve hangi yoldan gitmesi gerektiğini burada söylüyor. Bu routerlar hedefe en yakın olan bir sonraki router'a paketleri yollamak için en uygun rotayı seçiyorlar. Paketler bir dizi router'dan geçtikten sonra yerlerine gidiyorlar ve trafiğin yükü sürekli değiştikten sonra paketler hangi sırada gideceklerini ve hangi yoldan gideceklerini tamamen IP protokolüyle bulabiliyorlar. Örneğin bir router'dan bir paket geliyor, zarfın içini açıyor, nereye gideceğine bakıyor ve bir sonraki yönlendiriciye yönlendiriyor. Paketler hedefe ulaştıkça TCP her paket için checksum dediğimiz bir hesaplama işlemi yapıyor. Checksum'ı tam Türkçesi hani özet bilgi diye geçer ama bunu bilerek böyle checksum olarak bıraktım karşınıza çıkarsa diye. Şuna işe yarıyor. Örneğin belli bir sayı tutuyorsa veya tutmuyorsa bu checksum yol üzerinde paketler değişmiş demektir. Veya doğru sırada gelmemiş demektir. Yani kendince bir kontrol mekanizması checksum dediğimiz kavram. Veriler hangi sırada, hangi ebatlarda karşıya iletildi. Buna bakıyor. Hasarlı paketler varsa bana geri gönder diyecek. Veya imha etmesi gereken paket varsa orijinal paketten ayrı. Bunları şu sırada imha et diyecek. Bunlar tabii biraz daha hani teknik detaylı konular ama en azından bir kontrolün nasıl yapıldığını da aklınızda checksum kavramıyla bulundurabilirsiniz.